Yeni Burcu Hanım'la ayrıldı. Sizler bir ilişkinizi aradınız.
İyi akşamlar.
Yeniden bir ilişki olabilir mi?
Çok mersi beyler.
Kal böyle, kal böyle, kal böyle.
Kadın nerede?
Gel serbest.
İyi akşamlar, nasılsınız? Çok kısa konuşabilir miyiz? Neden saklanıyorsunuz acaba? Çok kısa konuşmak istedik sadece. İki soru. Erkek arkadaşınızla neden görüntülenmek istemiyorsunuz acaba? Erkek arkadaşınızla görüntülenmek istemiyor musunuz?